Merhaba arkadaşlar, ben Civan. Bugün e, sizlerle birlikte Zula Mobile oynayacağız. Bu arada ben e, söyleyeyim, e, hani benimle arkadaş olabilir misiniz bilmem. E, o zaman ben misafir olarak katıldım oyuna. Bir de oyuna ilk yani ilk başladım. Bronz kasa tamam. Kasalar, şu ekipmana bakalım. Bakın pompalım var, bir de M beş var. Ben e, M, şu H K G dört ile oynayacağım. Bir dakika. Şu bunu değiştirelim. Bir dakika. Kitleler, karakterler. Bu var lan bende. Ama bu güzel. Kasalar var bayağı. İnşallah güzel bir şey çıkar. Oo, bakın bomba çıktı. Bomba, bomba, hafif makineler. Oo bak bıçak kukri çıktı ama kukriyi almadım çünkü sonrakini açacağım bu arada. Oo bomba. Lan lan lan. Bak bir tane pompalı geldi. Şu aks mıdır nedir, çok çok nadir çıkıyor. Sesi ol biraz. Şimdi artık inşallah pro, e, şey gelir. El bomba gelmiş desen. Kelebek geldi. Ha. Kelebek mi geldi? Ne geldi? Ha? Gülücük geldi. Sonra oo bakın. Hepsi yeni kartlar. Kız biraz. Hadi inşallah güzel bir karakter karakterler gelir. Elena, Pablo, hepsi bir tane. Üç tane. Şöyle hepsini geçelim. Aa David, Yu- Yunus. Yunus geldi bir tane. Okey. Bize kelebek mi geldi? Bize bir şey geldi. Bıçaklarda mı o özelleştir? Ha, bıçaklara gelmemiştir o. Aksesuar yok. Desen, üst. Burada nadir bir silah var. Nerede o? Yok. Yokmuş. Dur. O bakın kelebek, bunu kullanalım ya. Şöyle kullanılıyor mu yoksa? Doğru lan, biz buna sahip değiliz ki. Boşuna.
Oğlum biz hiçbirine sahip değiliz. Kullan bari bunu. Tamam. Okey. Kullan. Oyunu bir de yeni biliyorum ama bu silahı geçemedim ki ya. Hadi el bombayı da kullanalım. Okey. Bir dakika. A V M almak istemiyorum. Ekipman. Ha bıçak keşke olsaydı bizde. Bir dakika. Karakterler, karakterler. Şu. Kullan desek. Bu bıçağa sahip olmadığımız belli. Yok. Bir şey olmaz. Yenisini yaparsın hani. Yok o yarın yok. Evet. Zula, hani Zula'yı nasıl seviyorsunuzdur belki, ben seviyorum. Ama çaktırmayın, oyunu ilk defa indirdim. İlk defa oynamıyorum açıkçası, üç yıl önce oynadım. Diğer oyuncuları mı bekleyeceğiz biz kardeş? Bakın şöyle. Biz güzelinden oğlum bu kim? Bu bizden biri değil mi? Yok, şu an ısınma doğru. Bu bombanın rengi de değişmedi. Kuşanmayı unuttuk. Şu an bana vuramazlar. Maç başlamadı. Bir de Türk yapımı oyun mükemmel. Şöyle ısınalım biz de yani. üç, iki, bir başladı. Şimdi ben el bombacılıktan mükemmelim. Şöyle atalım.
Kan.
Gördüğünüz üzere.
Bombacı.
Bu oğlum baksana ne kadar geldi.
Lider katil. Üç kişi.
Oğlum yeter.
Seri katil. Seri katil.
Yeter lan.
Lider katili. Seri katil.
Oğlum ben ne yaptım?
Seri katil. Tam kafadan.
Yuh lan.
Seri katil.
Yeter seri katil seri katil.
Seri katil.
Hadi be. Pablo öldürdü beni, Pablo. Şu bomba birisine denk gelse. Şöyle atalım. Denk geldi bence.
Bombacı.
Evet. Ben bombada iyiyim. Şöyle.
Üç kişi.
Oğlum bayağı bir kişi yaptık.
Lider katili.
Hayır be, öleceğiz. Vallahi da öldük.
Kasap.
Öldüm ya. Ama dört kalbim vardı. Oyun bu arada Türk yapımı olduğu için mükemmel. Hani sana e, gerçekçi o gerçekçi hissiyatını veriyorlar.
İki kişi.
Lider katili.
Kafa tam kafadan mı?
Üç kişi.
Evet, üç kişi. Bir de bomba bir tane, keşke üç tane olsaydı. Şöyle sen de geber. Oğlum ben her şeyi alıyorum.
Seri katil.
Oyun biraz basit ama zorlaşabilir.
Seri katil.
Hani hiç bu, bu kadar bu kadar hani hiç bomba ya ölmedim.
Seri katil. Asist kralı. Seri katil.
Oğlum ben bir şey ya art asist kralı olduk.
Asist kralı.
Ha biz de oynuyoruz oğlum, kurşun bitti lan. Ha, bıçakla bunu. Geriye kalanı da bıçakla.
Temiz iş.
Evet.
Seri katil.
Oğlum yeter lan. Şunu silahını çaldım, kusura bakma. Yın. Hayır be, öldüm. Hadi inşallah. Bu bomba da birilerine denk gelmiyor ki, biraz zor. Attım kime kimseye gel. Ha, tahmin etmiştim, kimse yoktu. Birisini atacaktım.
Lider katili.
Bizim adam oğlum tek attım lan. Gel buraya, gel gel gel.
Üç kişi.
Oyunda bu arada iyiyim. Bunu anladım.
Tam kafadan. Kasap.
Adam tam kafadan.
Lider katili.
Lan yeter. Her şeyi aldım ben. Şöyle seni de geber.
Seri katil. Lider katili.
Başka öldürecek kişiler falan. Abi yeni doğur doğmaz da ölmezsin be.
Seri katil.
Şunu alak. Bak bu, burada bayağı kişi var, öldüreceğiz.
Lider katil.
Bayağı kişi öldürmek gerekiyor burada.
Seri katil.
Abi silahımızın kurşunu bitti gerçekten. Bize silah lazım. Adam öldürüp silahını çalmam gerekiyor şu an. Çok pis abi, bak şunun M P beş ile öldük. Şöyle bakalım neler alabiliriz. Hadi A V M. A V M midir adını bilmiyorum pek. Şöyle size performansımı göstereyim. İki kişi. Aa, değmedi mi?
İki kişi.
Hayır be, üçüncü kişiyi yapamadık. Lan adam bir denk gelmiyor ki. El bombası da bir tane, onu düzeltsinler.
Lider katili.
Tam kafadan vuracağım. Öf. Abi tam kafadan vuruyordum.
Keskin nişancı.
Evet, tam kafadan.
Kasap.
Lan tam kafadan. Oğlum bak şu var ya şu an.
Keskin nişancı.
Oğlum ben de baya...
Seri katil.
Yes be, maçı elliye. elliye yirmi dört yendik.
Bu arada oyunda iyiyim. otuz beş öl... İlk defa otuz beş öldürme yaptım. Yes be. beş asist yapmışım. Vay be. beş asist yani dünya rekoru gibi. Yes be, altıncı seviyeyiz galiba. Yok beş. Bronz kasası aldık, yes. Zula çok güzel bir oyun ya. Şu bizim kasalar yani ne yapak? Karakterler, kasalar yok değil mi? Yok, bir tane var. Hadi ondan da güzel bir P, P doksan çıksın. Ha, benim silaha ihtiyacım var. Yok. Pompalı üç. Gizli. Bu ne lan? Aa bak şu H G midir nedir o? Spas. Kukri. Nadir son. Aa bak tabancaya bak. Oğlum A V M A V M var bende, nişancı silahı. Şu karakterler dersek. Yok değil mi? Takas desek. He Recep abi yok yok. Takasa girme, takasa girme. Yok abi takasa girme. Set tane tamam hadi A V M ile olsun. Sis bombası tamam. Benim takımım bu. Hemen maça başlıyoruz. Zaten iki maç yirmi dakika sürüyor. Çünkü dokuz dakika. on sekiz dakika da sürebilir. Çünkü dokuzla dokuzu toplarsak on sekiz. dokuza ikiyi çarparsak da on sekiz. Oğlum sis bombasını ilk defa atacağım. Şöyle deneyeyim. Bakalım nasıl bir. O güzel, hiç önümü görmüyorum. Bu arada kimse... Aha vallahi biri. Lan lan önünüze bakın bari be. Ya hiç önlerine de bakma. Bu arada bunlara vuramıyorsunuz ısınma olduğu için. Bıçağım hani standart. Ves ve maç başladı. Maçın birincisi olacağım. Lan kurşun doldur. Şöyle geber. Şöyle ikinciyi de öldürelim. Bir dakika gel lan. İkinci.
İki kişi. Üç kişi.
Oğlum ben nasıl bir oyuncuyum lan?
Katili.
Hayır be, onu ben öldüremedim. Şu sis bombayımızı atalım oraya. Ön, bizim yere atsaydık güzel olurdu. Kasap. Severiz. Sıkıntı yok abicim.
Seri katil.
Ben de her şeyi topluyorum. Bu oyunda iyiyim. V S isteyenler hani I D'mi bilmiyorum. V S, V S isteyenlerle atabilirim. Abi gel şuraya, gel şuraya işte. Tam kafadan değil, adamın boğazından vurdum. Adamın nesi? Bir dakika. Abi. Bir dakika, yeni doğmayan biri lazım bize. Mesela şu geber. Bir dakika.
Abi dur. Sen geber. Hoppala. Ben artık bunların yerinden çıkacağım. Bir de dürbünsüz vuramıyoruz galiba. Ben vurmuştum bir kere hatırlıyorum. Şuraya saklanacağım. Burası mantıklı. Bakın bakın orada birisi var. İşte oğlum bir dakika kafa, kafadan vuracağım. Sabit kal. Hoppa. Kafadan vurdum. Adamın alnından vurdum.
Sabaha daha sekiz saat var.
Sabaha evet. Yok lan on saat var.
Yok sekiz saat.
Bak bak şu bana vuruyor şunu.
Yani daha saat sabahın dördüne beşine ikisine.
Abi çekil ya. Be şu kadına bak hele geber. Oyun bu arada sarıyor arkadaşlar. Oyunda bir de iyiyiz yani. Bizi biliyoruz birkaç hamle.
Ne?
yirmi üçe sekiz G G. Baba bizdekiler hani kötü oynuyor. Ulan bu ne canlı yayındaki gibi. Şu aradan birisini geber lan. Bu A V M'de iyiyim oğlum ben. Ben bu oyunu çok iyi oynuyormuşum. Hayır be. Lan tek attım. Bu, bu denk kaç defa aldım?
Brawl Stars felaket değişmiş.
Bir şey olmaz. Brawl Stars Brawl Stars'tır yani. Eski günleri de var Brawl Stars'ın mesela.
Adana.
A bak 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 şunlara bak, ekip kurmuş. Abi ölmek istemiyorum. Ah be. Bir kere mi öldük, iki kere mi öldük ya, hatırlamıyorum ki onu da. Şurada birisi var, şunu durursa. Abi benim tam öldüreceğim kişileri öldürmeyin. Abi benim avım onlar. Bak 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 geber lan. Bombamızı da şuraya bir yere atalım ki hani görmesinler bizi. Takım yerini. Be be bak bunlar da acayip hızlı koşuyor geber. Üç kişi mi hatırlamıyorum. Bu arada ben tek bir şey bildiğim var, o da çok iyi oynuyorum. Abi bunlar da değmiyor ha, kurşun değmiyor. Boşuna kurşun boşuna atıyoruz. Kasap. Ben keskin... Yes. Abi ben bunların kafasından vuruyorum. Niye saymıyor? Adam dur bari adam. Geber.
Oğlum. Oyun çok güzel.
Monster var ya, bu şarkı var ya.
Monster evet.
dokuz yıl önceymiş.
Ya he.
dokuz, dokuz, dokuz ya da on yıl önce.
Çok eskiymiş.
Bir doğduğumuzda yapılmış.
Tarihine baksana. Bunlar da gebersin.
Yani tarih mi?
Hani bir de kes iki bin on üç on yıl önce mi çekilmiş?
iki bin on üç. Hı hı. Yok, dokuz yıl.
Bir şey olmaz. Abi bir dakika. Şurada. Abi dur ben kafadan vuracağım. Sonra zaten abi keskin nişancı rozetini almam gerekiyor. Oh be, kazandık elliye yirmi beş. Çak adam. Abi kaç hani? yüz. yirmi dokuz öldürme fena değil. Yes. yirmi dokuz öldürme yapmışım. Bir, bir defa ölmüşüm. Asistim sıfır. Çaktık. Skor tablosu. Yani bakayım kaç yıl önce.
Bak dokuz yıl önce.
On boş ver.
sekiz milyon kişi izlemiş.
Beğenisi kaç? Ya yüz bin.
yüz otuz sekiz bin.
Şu ekipmanlara baksak baya bir şey var. Bu ne ya?
Benim videom hala
Şu deseni kullanak mı ya?
Benim videom hala oha yirmi üç yirmi dört olmuş.
Evet.
Bir daha beğenmiş. Bence de oğlum şuna baksana.
Doğru aslında, güzel yapmışsın. Şunu takas etmeyeceğiz şu bombayı. Hayır. Hayır. Bu bak şu şarkı çok iyi. Bu, bu muydu neydi? Bir tane videosu var, çok iyi. Neyse boş ver. Şuna. Hepsi desen. Hani biraz kız. Yükselt. Tek atmalı. Şu silahın güzelliğini görüyor musunuz? Şunun o ne biçim şarkı?
Yani iyi şarkı ya.
Ha, güzel de yani ben. Şimdi arkadaşlar
Ben hala sekiz aboneyim, dokuz, on, on bir, on bir hakkında.
üç tane maç yapacağım.
Benim ama
Canlı yayın olsa bir saat oynardım da o zaman geç olurdu. Saat saat kaç?
ama iki oğlum ben toplamda iki bin görüntüleme var.
Saat sekiz mi dokuz mu?
Çok az.
Dur lan benim on bin. Abi bir de oyun mükemmel sarıyor.
Benim oynatma listelerim var.
Süre on dakika zaten.
Benim senin oynatma listen var.
Evet.
Benim de var.
Oho benim var.
Benim Rakas ve Rapros.
Ay. Makasla e, şey Türk var.
Ha, benim. Oğlum gel buraya. Şu an bunlara vuramıyoruz hani ilk e, hani çünkü arkadaşlar ısınma olduğu için hani maç başlayacak. Bakın vuramıyorum. Ah, ama şimdi vurabilirim. Şimdi şuraya bir tane bomba atalım. Hop. Hayır be. Hop hop hop. Siz kime vuruyorsunuz kardeş? Bey. Ab. Geber. Bunlar da var ya artist. Hiç ölmek istemiyorum. Sıfır öldü. Ölüm.
Abi benim en gıcık olduğum
<laughs> Herkese merhaba.
bu, bu ne? Abi
<laughs> Oh, çok komik geliyor. Evet arkadaşlar <laughs> diyor. Geber. Artık keskin abi bayağı öldük.
Şarj çıkıyor bazen demek ki ya. Metin kanka da benim O ne kumanda?
Aha aha. Aş.
ya ne oluyor?
Bunu yenemeyiz yani oynuyor.
Hiç ölmek istemiyorum oyunda. Sonra zaten biraz kısmerken yani. Hayır be arkadaşımı. Bak birisi bana vuruyor. Ona çok pis döveceğim. Ha kim vuruyor lan bana? Şöyle geber. Ben A V M'nin
Beş, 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 beş.
yes be.
Beş tane, beş tane.
Kalbimiz, canımız yani mükemmel.
Stop.
Biraz kısa olun. Orada video çekiyoruz. Zula oynuyoruz kardeş.
Ne oldu?
Oğlum.
Efendim?
Ee, şey lan lan lan. Tamam. Şöyle. Hile yapalım bize birazcık. Lan çekil önümden. Hayvan. Abicim çekil şuradan. Dur orada bir yerde abi. Dur işte. Kanka bir dur. Dur işte. Sıfır ölüm mükemmel.
Evet. Uyku saatim gelmiş ama uyumak istemiyorum. Bu bir bağımlılık değil. Lan. Şu iki. İkincisi şu, bir dakika. Şu, bir dakika dur dur. Dur işte. Geber. Ben çok iyiyim bu A V M ile. Meydan okumayın. Hani meydan okumayın. Hani belki kötü olabilir, şaka yaptım. Benden iyisi vardır illa bu Zula oyununda. Zula'da. Tek bir şey öğren, tek bir şey öğrendim. Oyun güzel. Sarıyor. Aha bak bak. Şu hele şu şımarığa bak. Bir dakika. Bu bizim adam değil mi? Lan bu nerede? Geber. Kim vuruyor lan bize? Oh hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Öldüm rahat G G. Yes.
Mbappe arms yapıyor bunu biliyor ya.
<laughs> Arms yapıyor.
Bak bak sesi fırlıyor.
Mbappe. Ha, tamam kız kız. Ama bu arada küçük silahım kötü biraz.
Bak çok iştahlı yiyor.
Biraz kıssan oğlum. İşte bu seri katiliz bizde. Şunu abi küçük silahla idare etmek istemiyorum.
Enerjik geliyor.
<laughs> Senin gülüşün bir acayip.
O mustidir.
Bu da M L M mi ya?
Ne bileyim.
Kanka kanka orada biri var, orada biri var, orada bir kadın var. Dur lan kadın. Bu kadın kaydıraktan mı kaydı? Evet öyle. Lan bıçakla mı? Artık bıçakla idare edeceğim. Kanka hiçbir silahım yok. Bıçakla da ölürüm ki ben şimdi. İdare mi edeceğim? Yok. Gel buraya gel sen. Ölmek istemiyorum. Hayır. Geber şuraya geber. Geber. Hayır. Hayır öldük ya abi, öldük. Abi bir hayalim vardı. Neyse ölmeden de yaşayabiliriz en azından. Bayağı bir öldürme yaptık. Bir dahakine el bombası alacağım. Hiç yaramıyor ki sis bombası. Belli bir yerden sonra gidiyor. En azından el bombası öldürüyor.
Şöyle. Lan. İki, ikinci defa ölmeyeceğim. İkinci defa ölmeyeceğim. Geber lan. Hayır. Abi ikinci defa defa da ölmem. Yuh. <clears throat> Oğlum biraz kızsana kanka. Aa, bak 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 bana nişan almış. Dur lan sana. Keskin nişancı. Bak bak bak. Bizim bölmeye geçme. Yes, kazandık arkadaşlar. Basitti bana göre. Yani zor mu derseniz hayır. Lan baga girdi oyun, bu ne? E, yirmi dokuz öldürme çok az. Abi iki defa ölmeyeyim ya. Neyse görüşürüz, bay bay. Ee, bir dahakine belki yarım saatlik çekebilirim. Bay bay.